Hareket kapasitesi çömelme açısından söylüyorum ama bu bütün hareketler için geçerli. Doğuştan gelen bir özellik. Kalça, ayak bileği ve diz hareket kapasitesini kullanıp bunu da yetişkinliğe taşıyabiliyorsunuz. Az önce gösterdiğim kas kuvvet dengesizliklerinden ya da yönlü kullanmaktan eklem hareketleri kısıtlanıp bozukluklara sebep oluyor. Bu da gene dediğim gibi öncelikle temelde performans kazanmakken amaç performans kısıtlıklarına sebep oluyor. Daha da kötüsü bunlar uzun vadede sakatlıklara dönüyor, spordan uzaklaşmaya dönüyor. Şimdi bunu az önce söylediğiniz motor gelişim, hareket gelişimi ile ilgili olarak söyledim. Bunu yürüme için de düşünebilirsiniz, koşma için de düşünebilirsiniz, sıçrama için de düşünebilirsiniz. Hepsinin bir tekniği var ve uygulanma şekli var. Teknik ve uygulama şekli de anatomik yapıya bağlı olarak oluşuyor. Ben hep kullanıyorum. Siz de paylaşımlarda siz de yazıyorsunuz. Ondan dolayı da söylüyorum. İşlev şekli uyuyor yani. Gördüğünüz şekil bozukluğunun yansıması.